Rüyada sınıf arkadaşı görmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba, bu kanalımızda çağımıza uygun yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada sınıf arkadaşı görmek. Sahip olunan bilgi birikimini rahatça ifade edebileceği ortamlar bulan rüya sahibinin kendisini bulunduğu çevreye kabul ettirmesine, özellikle yeni işe başlayanlara, işlerin yolunda gitmesi ve daha iyi bir gelecek sağlamak için çok çalışıp çaba göstermeye tabir olunur. Değişikliklere karşı açık olan rüya sahibinin çevresinde olup bitenin daha çok farkına varacağı gibi, zor zamanlarında kendisine yardımcı olan dostlarının vefalarına da şahit olacağı bir dönemi simgeler. Kişinin her türlü başarısının arkasında bugüne kadar kurduğu doğru arkadaşlıklar ve ilişkilerin, özellikle kendisine desteğini esirgemeyen anne ve babanın da payı büyük olduğundan, rüya sahibi her başarısını onlarla paylaşmak ister ve gelirinin bir kısmıyla da ailesine ve sevdiklerine yardım edeceğine yorumlanır. Rüyada sınıf arkadaşını görmek ayrıca geçmişte yaşanan güzel günlerin hatırlanacağına yorumlanmaktadır. Geçmişteki günler ile beraber aynı zamanda eski dostlara karşı özlem duyulacağını, özellikle bu kişilerin geçmiş dönemleri düşünmeden yapamayacağına da tabir edilmektedir. Rüyada sınıf arkadaşı ile konuşmak. Kişinin kafasında var olan bir kuşkuyu veya bir türlü açıklık getiremediği bir mevzuyu yakın arkadaş çevresi ile paylaşacağına, özellikle kendisine yakın hissettiği bir kişiye kendi özel hayatı hakkında son derece özel bir sırrı anlatacağına yorumlanır. Genellikle sıkıntılı veya stresli zamanlarda rahatlık veren tanıdıklarla görüşmeler yapmaya, eskiden gelen ve hala süren iyi dostluklara da tabir olunur. Ayrıca bu rüya başka yorumcuya göre de uzun süre boyunca sakladığı sırrını bir başkasına açıklaması ve bu açıklamadan dolayı zorlu bir süreç yaşamaya başlayacağına, fakat bu süreç içinde alacağı bir haber ile hayatında yeni bir dönem başlayacağına da yorumlanır. Rüyada sınıf arkadaşı ile kavga etmek. Rüya sahibin, fikirleri ve davranışları nedeniyle çevresindeki insanlarla arasındaki ilişkilerinde sorunlar yaşamasına ve bunun sonucu olarak da zamanla yalnız hale geleceğine işaret eder. Ayrıca aşırı rekabetçi bir tutum içinde olan rüya sahibinin bu davranışları yüzünden çevresinde bazı sorunlar yaşamasına ve yakın arkadaşları ile arasında kırgınlıkların oluşacağına işaret eder. Haksızlık yapan ya da kırıcı konuşan rüya sahibi yaptığı hatanın farkına varmak yerine hala çevresini suçlayacağı için yalnız kalacağı şeklinde de tabir olunur.